Duke yalnız duvara yapıştıramadı Looper'ı, sersemletemedi. Duke'ün üzerine gidiyor. İleri doğru bir sıçra Looper! Sezon 4 geri geldi Johnny.
Oo!
Sezon 4 bu.
Jean üzerine gidecek. Jean oradan çıkabilecek mi? Üzerine bir de Blank geliyor ve skor alan Faker, Faker the Playmaker. Yani Jean da skor isteyecek ama orada çok güzel kaçtı.
Ama MLXG bu arada arkadan Soraka ultisi de geldi.
Devam edecek mi Faker?
Faker kuleye gidiyor. Kuleye gitti.
Looper'a bir skor daha gidiyor orada.
Faker'ın ultisi var. Faker'ın ultisinin gelmesine yaklaşık bir 5-6 saniye var. Looper çok uzun süre hayatta kalabilecek mi? Faker ultisini bekliyor.
Bir de ultiyi kullandı.
Faker ultisini bekliyor ama yeterli değil.
Oo, ya Looper.
Zamanında gelmedi o ulti. Yalnız yemliyorlar şu anda Looper'ı. Şimdi Faker'ın ultisi tuttu.
Ulti geldi.
Arka taraftan MLXG geldi.
Oo, Faker!
İntikam zamanı.
Faker!
Faker 1, Duke 2.
<laughs>
Saymaya devam et Johnny. Saymaya devam et.
Ve Duke de düşecek.
Mata da geldi.
Looper Bey, neler yapıyorsunuz bu maçta?
3 kişinin üzerine doğru gidiyor. Bengi yakalayamadı. Güzel büyük kalkanı geldi. Şimdi savaştan çıkmaya çalışan taraf RNG. Yalnız Looper geldi.
Faker. Faker skor aldı.
Patron geldi. Arkada Mata'yı almayı başardılar. Şimdi 4 kişi Looper'ın üzerinde. 4 kişiyi tanklamak çok kolay değil.
Looper sonunda baron gibi ve evet, düştü.
Looper düşecek gibi görünüyor. Looper düşünce ya RNG'nin altının büyük kısmı gitti şu anda haritanın üzerinden.
Bu sefer aldı.
Bang'in üzerinde büyük bir hasar var. Duke'den inanılmaz geç bir inanılmaz geç bir ışınlan geldi.
Oo, Bang düştü. Bang düştü. Bang düştü.
Blank'in üzerine gideceklermiş. Şimdi aktifleşti Maw of Malborough ama kurtaracak.
Oo, Wolf da düşecek.
Wolf da düşecek gibi görünüyor.
Wolf da düşecek. Wolf da düşecek. Zincir.
İkinci skoru da almayı başardılar.
Duke sıçradı. Ve Faker geri geliyor ama Faker burada hayatta kalabilecek mi?
MLXG'yi almak için her şeyini kullandı ama hiç iyi haber değil, hiç iyi fikir değil.
Kaldı, bir de skoru aldı. Zhonya bekleme süresi gelecek.
Gelecek. Oyun baz düzenbaz çıkacak ama dönüştüğü yerde Wush var.
Ve çıktı oradan. Yok artık. Ama Wush. Blank de mızrakları yemeye devam ediyor.
Şimdi üçüncü inhibitör çıktı ama fazla uzun sürmedi.
Duke.
Şimdi Duke üzerinde meydanda ayağı yükleri birikiyor. Son bir otomatik saldırı gelmedi. Duke'e fazla inince acaba yanlış yerde mi kaldı diye bakıyorum RNG. Duke'un canı oldukça sıçrayla beraber çıkacak. Faker'dan Zhonya geldi. Zhonya'dan hemen oyun baz düzenbazlı çıkıyor.
Niye kimse ölmüyor?
Yalnız Blank üzerinde büyük bir hasar var. O da düşmedi. Bang yanlış pozisyonda. O da sıçrayı kullandı. MLXG yanlış pozisyonda.
MLXG düştü.
Sonunda o düşüyor ama Bang de düştü.
Ama karşıda Bang düşüyor.
Ters tarafta Faker zaman kazanmaya çalışıyor ama süper minyonlar iş yapıyor arka tarafta.
Blank.
Bu arada Wush'u da almayı başardı Faker arkadan. Şu anda 4'e 3'ler. RNG bu arada nasıl bir hamle yapıyor? 4'e 3'ler, dikkat etmeleri lazım.
Faker'ın manası yok, canı yok.
Zhao'yu düşürebilecekler mi? Xiaohu düşmedi. Mata da vuruyor Nexus'a.
Mata arkada Soraka düşmeye çalışıyor.
Mata çıldırmış. RNG ne yapıyorsunuz RNG Bey?
Ve durdurdular mı? Looper.
Durdurdular tabii ki.
Looper'ı durdurmaya çalışıyor.
Looper geldi.
Looper.
Looper, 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 Looper.
Sen ne yapıyorsun Looper? Looper. <laughs> Hem Graves'i hem Nexus'u almayı başarıyor Looper. Bu maça damgasını vuruyor.